Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere bir şifalı bitki, doğada yetişen, yabani olarak büyüyen bir ottan bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi yaprak özellikleri ve gerçekten ilginç yaprakların altında spor keseleri mevcut olan eğrelti otu. Bu benli eğrelti otu olarak geçiyor değerli arkadaşlar. Hemen yapraklarına baktığımızda şöyle benler görünüyor ki bu yüzden bu bitkiye benli veya kayalıklarda yetiştiği için kaya eğreltisi veya kaya eğrelti otu denmektedir. Yaprakların alt kısımlarında turuncu renkli spor keseleri bulunuyor ki bunların içinde mikroskobik yapıda sporlar mevcut. Bitki üremesini bu şekilde yapıyor. Eğrelti otu değerli arkadaşlar doğada bulunan ve çiçeksiz olan bir bitki, sporla ürüyor. Bu bitkinin yaprakları, kökleri şifalı özellik göstermektedir. Kökünden yapılan çay boğaz ve mide ağrısına iyi geldiği, akciğer ve karaciğer rahatsızlığını iyileştirdiği biliniyor. Kökü bu kadar kıymetli. Kökünde bir miktar şeker bulunuyor ki bununla birlikte sakaroz, glukoz, tanin ve yağ da bulunuyor. Bu nedenle bazı ülkelerde bunun kökü alınarak aromalı şeker yapımında kullanıldığı biliniyor. Yapraklarında da şifalı özellikler mevcut. Değerli dostlar, bu bitkinin yaprakları kurutulup çay yapılıp tüketilebiliyor. Ancak biz çok önermiyoruz. Çünkü halk tıbbında müshil etkisi ve parazit düşürücü olarak kullanıldığı biliniyor. Fakat oranları yine bu sporların etkileri tam bilinmemekle beraber bunun kullanımının sakıncalı olabileceğini düşünmekteyiz. Ancak köklerini dediğimiz gibi çıkarıp kuruttuktan sonra suda haşlayarak, kaynatarak çayını yapıp tüketebiliriz. Evet değerli dostlar, doğada kendiliğinden yetişen ve gerçekten ilginç bir görüntü sergileyen bu bitkinin benli eğrelti olduğunu sizlere sunmak istedik. Hemen bu arada Latince ismi, yani bilimsel ismi de Polypodium vulgare olarak geçmekte.